Uğur'cum beni niye çağır çıkarttın buraya şimdi?
E, gündemi bilmiyor musun?
Tamam ben biliyorum da hani sen yapıyordun ya videoları. Benim ne işim var? Hani ben metin kurgu yapıyordum.
Hayır, bundan sonra yeter. Ben artık ben yoruldum abi. Artık bana böyle bunları yapma bana. Sen de benim yanımda olacaksın bundan sonra.
Bir şey söyleyeceğim. Benim niye bundan <laughs> haberim yok? Şimdi mi abi?
Şimdi haberin oldu. Bir anda seni çağırdım buraya, yapmamız lazım artık.
Bundan sonra video, her videoda ol- olmayacağım değil mi? Bak, bak.
Ya her videoda değil. Bana sonra geleceksin böyle iki hafta, iki hafta, iki haftada bir olmaz lan. Haftada bir, iki böyle artık inceleme yapacağız.
Haftada bir.
Ben artık ben yoruldum. Bak tişörtler de almaya başladık artık.
Tamam.
Bu hafta gündeme bomba gibi düşen bir haber var.
Ne oldu? Hayırdır?
Sony Türkiye'den çekiliyor.
Sanki bilmiyormuş gibi de soruyorum. <laughs> Biliyorum tabii ki de. Bu haber uzun zamandan beri aslında dönüyordu. Yani her yıl bir iki defa Sony Türkiye'den çekilecek mi, gidiyor mu? Bir sıkıntı vardı her zaman.
Ya bu sıkıntılar her zaman konuşuluyordu. Tabii ki Türkiye'deki pazarının çok küçük olması, kullanıcıların çok fazla Sony'ye katkı sağlamaması parasal anlamda tabii ki.
Yine bu döviz kur olayına giriyor işte biraz.
E, kur oranına ilgili ama Sony de burada uyguladığı fiyat politikasında gayet iyiydi yani. Hani fiyatları Steam'e göre pahalıydı ama şu an kıyasladığın zaman mesela yeni çıkan bir oyuna göre baktığın zaman gerçekten düşük mesela.
Yani Steam'e göre diye her zaman pahalıydı yani. Tabii tabii.
Şey Spider-Man'ler beş yüz liraya çıktı mesela.
Tabii tabii. Evet. Makul yani yurt dışına göre makul bir fiyat. Yerel fiyatlandırma her zaman yapmıştı aslında Sony.
Ha şimdi dolar olarak baktığın zaman yetmiş dolar bin üç yüz bin dört yüz lira para yapıyor. Ama çıkardığı oyuna baktığın zaman gerçekten düşük bir paraya denk geliyor. Neredeyse üçte biri fiyatına falan denk geliyor.
Peki bu olay nereden patladı? Yani bu birden son olay çıkmadı aslında.
Bence birden patlamadı. Şuradan patladı bence. Çekileceği nokta aslında şu. Konsollar, oyunlar için herhangi bir şey söylemedi zaten. Televizyon ve ses ekipmanları konusunda Türkiye'deki portföyünü düzenlediklerini söylediler aslında. Sony'nin zaten ürünleri, televizyon ve ses ekipmanları ülkemizde zaten çok kullanılmıyordu aslında.
Yani çok tercih edilen ürünler değil ya.
Çok
Kaliteliydi ama tercih edilen ürünler değildi aslında çok fazla.
Ya ben şimdi hani teknoloji marketleri geziyorum. Sony'nin televizyonunu çok fazla göremiyorum. Ses ekipmanlarını da çok fazla göremiyorum.
Kameraları da bayağı iyiydi aslında.
Kameraları iyi zaten. Onda bir herhangi bir revizyonun gitmedi. Mesela konsolları hala yok satıyor. Dünyada olduğu gibi Türkiye'de de mesela şu an istediğin zaman bir PlayStation beş bulamıyorsun mesela.
Evet.
Boş kutuları koymuşlar oraya. Boş gözükmesin diye yani.
Evet, şu an sarı internet sitelerinde boş kutular satılıyor hatta bir ara.
Boş kutular satılıyor. İnanılmaz fiyatlara yirmi üç yirmi dört bin liraya mesela PlayStation beş satılıyor.
Şimdi Sony bu durumla alakalı resmi bir açıklama yapmadı. Bir haber kanalına bir açıklama yaptı ama yani tam insanları tatmin eden bir açıklama olmadı.
Yani basın, basın sözcüsü aslında şöyle söyledi. Tam söylediği şey şu ama ne kadar doğruluğu var onu da bilmiyoruz. Sadece ses ve televizyon konusunda bir düzenleme yaptık. Ama bunun teknik servisini yine vermeye devam edeceğiz dediler.
Ya bir ara şey söylediler, böyle ana bayi olarak çekileceğiz, distribütör olarak e, varlık süreceklerini söyledi.
Olabilir.
Bir şey gibi, Nintendo gibi e, yapabilecek ama ya o şu an o da net, o da net değil şu an yani.
Olabilir. Olabilir.
O da net değil.
Bir ara o şeyde de vardı mesela.
Ama şu olmayacak kesin yani PlayStation tarafı olarak en azından bir süre daha varlık göstermeye, işte hem Türkçe dil destekli oyunlar çıkartmaya bir süre daha devam edecekler.
Bence bir süre daha değil bu. Bu devam eder. Türkiye'deki oyun pazarı gittikçe artmaya başladı.
Ve bu fiyatlandırma politikası yüzünden de oyuncular Sony'nin oyunlarını tercih ediyor. Özellikle PlayStation Plus aboneliğinde sunduğu oyunlar çok fazla.
Bir de şöyle bir eskiden Steam ile PlayStation mağazasının fiyatları arasında çok büyük bir fark vardı. Ama bu Steam'in kur güncellemesiyle beraber o skalada bir tık azaldı aslında. Bu da hani insanlar şey diyorlar, konsol oyunları çok pahalı şeyi vardı, izlenimi vardı.
Azaldı. E bitti artık.
Artık Steam'in oraya uygulamış olduğu kur değişikliği sayesinde aslında o skalada bir nebze kapanınca ha aslında oyunlar normal fiyatına geldiği gibi görünüyor aslında.
Ya ben mesela şunu tercih ederim. Aklıma gelen ilk oyunu söylüyorum. Last of Us Part iki dört yüz lira.
Evet.
Türkçe dublajlı bir oyunu ben dört yüz liraya oynayabiliyorum. Neden ben şimdi örnek veriyorum Dead Space Remake alıp bin küsür liraya oynayayım? Ben Türkçe dublajlı bir oyun oynayabiliyorum PlayStation'da.
Tamam. Sony olayı şimdilik bu şekilde. İlerleyen günlerde daha böyle net bir şekilde haberler alırız ama toparlayacak olursak Sony bir süre daha Türkiye pazarında varlık gösterecek. Özellikle PlayStation tarafında varlık göstermeye devam edecek. Ama panik yapmaya gerek yok.
Killer de yapılacak.
Bir ara şey dediler hani ulan daha konsol alamayacağız, hani konsollar çıkacak, hadi konsol alalım hani.
Yok abi öyle bir şey yok.
Ya konsol fiyatları yine saçma bir şekilde fırladı yani öyle.
Ya bak bu mesela bir, bir dönem şey vardı. Xiaomi mi? Hu- Huawei miydi mesela? Onun Türkiye'de şeyi yoktu. Resmi distribütörü yoktu.
Huawei. O O şey yaptı.
Kendi yoktu mesela. Distribütör üzerinden geliyordu.
O la karıştırma olayları ya. Orada Google şeyle e, Google'la papaz oldu da şeyden çıktı ya, kendi mağazasını kurdu falan.
Ya örnek veriyorum. Ya tamam örnek veriyorum. Kendi yoktu sonradan geldi.
Bir sonraki konumuz zamlar.
Zamlar evet. Yıllarca söyledik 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 almadınız. Aa, aa sende Witcher tişörtü yok muydu lan?
Ben almışım. <laughs> Giyeyim mi? Ver hemen tişörtü bana.
Normal değil insan.
Var. Evet, var var.
Evet varmış. Biz yıllarca söyledik Witcher alın on beş lira. Bak ben oynamadım. Sevmiyorum da ama alın dedim yani. Güzel bir oyun yani. Ama almadınız. Ne oldu şimdi? Dedim dedim ne oldu şimdi?
Bir de bu saate kadar almadıysanız zam geldi diye de ağlamayın abi.
Ya bir de oyun on beş liraya Complete Edition alıyordun yani.
Ya yirmi lira tüm seriyi alıyordun işte daha önce yani. Bekleniyordu. Yani bekliyorduk. Yani uyardık, alın alın dedik.
Yani o kadar ucuz ucuz kalması olmazdı yani. Ona da bir parmak attılar yani C D Projekt'e.
Normaldir. Yani bence zam almasına rağmen almış olduğu zama göre yine normal bence fiyatı.
Atması da gerekiyordu yani. Adamın şimdi on beş liraya adam sattığı zaman elli sent yapıyor.
üç yüz lira
<laughs> Dolara çevirdiği zaman elli sent yapıyorlar.
yani şu an üç yüz lira oldu. E yine indirim döneminde büyük bir ihtimal elli altmış liraya kadar iner ama zamanında alsaydınız fena mı olurdu yani?
Ama bir parantez açalım. Epic Games'te oyun yetmiş beş lira ve oradan alabilirsiniz.
Hala yetmiş beş lira şu an.
Tabii ki burada şey diyebilirsiniz.
El amacı.
Yani Epic Games'ten oyun mu alınır falan. Ben almazdım mesela.
<laughs> Bu saatten sonra alırsın abicim. Yani yani zamanında almadıysan artık alırsın.
Bu saatten sonra üçe beşe bakmayacaksın. Alacaksın. Ya da
Hakeza Cyberpunk da zamlandı. O da beş yüz lira oldu herhalde.
beş yüz, beş yüz oldu evet.
O da beş yüz oldu. O da iki yüz elli liraydı normalde.
iki yüz elli liraya. Ha, indirim döneminde hatta bir ara yüz yirmi liraya düşmüştü Cyberpunk ki son ben oynamadım mesela Cyberpunk'ı. İlk çıktığında o
Sen ne oynadın ki? Sen ne oynadın ki?
ben de bak ben de bir şey var abi.
Ha.
Ben şimdi oyun
Şunu oynadı. Bir de yıllardır garibim bunu bekliyor. Ha, beklersin. Çok daha beklersin.
üç yazıyor burada.
<laughs>
Oyun kötü çıktı ya, ben ondan bir soğudum ya. Ondan sonra oraya kötü çıktı abi.
Oyun kötü çıkmadı. Optimizasyonu sıkıntılıydı.
Kötü çıkış demek değil mi bu?
Evet.
Tamam o zaman. Ondan sonra ben ısınamadım oyuna. Ama ileride vakit bulduğum zaman oynayacağım Cyberpunk.
Ha, bulamayacaksın. Şimdi bulamay-, vakit bulamayacağız dedik.
O da doğru.
Mesela Witcher zammından sonra bana bir korku aldı. Ulan dedim, ha, almayı, uzun zamandır almayı planladığım bazı oyunlar vardı. Mesela R D R iki.
<laughs> doksan iki lira o da alınır.
Yani <laughs> doksan sekiz lira bu arada.
doksan iki lira.
Bir şeyde tam bilgi ver be.
doksan sekiz mi? Ya doksan lira işte, beş altı lira vereyim sus.
doksan sekiz <laughs> yüz lira.
<laughs>
yüz liraydı mesela. Ulan dedim artık alacağım hani. Çünkü öyle bir korku aldı ki almayı planladığınız oyunlar varsa artık alın.
Yani
Yani uçurumun kenarındayım Hızır diye bir şey vardı. Şiir vardı Oktay Kaynarca'nın söylemiş olduğu. Şu an gerçekten uçurumun kenarındayız. Oyun sektörü anlamında. Her geçen gün ayrı bir oyuna zam geliyor. Mesela Hades'i de alın artık mesela. Hani yirmi lira ulan hani indirim döneminde kırk lira.
Hades'te bir yüz elli iki yüz, yüz elli iki yüz lira olabilir ya.
Şu an hani gelsin abi, zam gelsin artık yani.
kırka da alınır bence yani. İndirim dönemi beklemez.
O bir de şöyle şey var. Oyunun fiyatına göre mesela kırk lira, ha, kırk lira oyun mu olur?
Şimdi bakın şöyle şöyle bir şey oldu artık.
Kafası var belki de.
Ben gayet normal karşılıyorum. Ulan diyorum şimdi bir yemek yedik. üç yüz lira lan.
He.
Yemek üç yüz lira lan.
Bir de yediğimiz yemek de pilav daha. Tavuk üstü pilav.
Pilav yedik üç yüz lira lan. Pilav üstü.
Tavuk üstü pilav, tavuk üstü pilav olmaz tabii.
Pilav üstü tavuk.
Tavuk altta kalır.
üç yüz, o, o da olur, o da olur, o da olur. Aynı mantık sonuçta.
<laughs>
İkisini birleştirip yiyorsun yani.
Evet.
Aynı mantık ama ben şimdi artık yüz elli iki yüz liraya çok normal bakıyorum. Yani on saat oynayabileceğim bir oyun.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Hani hikayeli bir oyun için söylüyorum. on saat oynayabileceğim bir oyun için bence iki yüz lira, iki yüz elli lira gayet normal bir fiyat.
Evet. Ya şu an mesela Hades iki çıkacak yakın zamanda inşallah. iki bin yirmi üçün yaz aylarına doğru gelmeyi planlıyorlardı en son şeyde.
Orada o da bir zam yer muhtemelen ikinci oyun çıkmadan.
Yani bir iki yüz lira kadar çıkarsa hiç düşünmeyin, alın yani derim yani.
Ya bence Hades ikiye iki yüz elli üç yüz de verilir yani. Ben şey yapmam, acımam.
Hmm, üç yüz, bak üç yüze biz şey yapıyorum, zorluyorum ama.
Yok be abi, Allah aşkına. Ya yapma dediğim gibi yani şu an içtiğin su olmuş on beş lira ya, dışarıda su içiyorsun ya.
Evet. Damacana elli lira.
Damacana elli lira olmuş.
Ekmek altı lira. Simit yedi lira.
Neyse tamam, bu konuları geçelim.
Simit nasıl yedi lira lan?
Yemiyorum ben abi. Evde kahvaltı yapıyorum.
Gebermiş.
Bir kahvaltı yapıyorum. Geçen bak gittim. iki tane kruvasan alacaktım.
Tamam. Tamam. Tamam.
Kruvasan on üç lira olmuş.
Konuyu değiştirme bir dur be.
Kuru...
Şimdi diğer bir mevzu geçmiş geçmiş bir, birkaç gün geçti üzerinden ama yine de e, günü konuyla alakalı olarak Ubisoft'un iptal edilen oyunları vardı.
on üç lira kruvasan mı olur ya? Tamam.
Yine ekonomik sebeplerden dolayı olduğu için kısaca ondan da bahsedelim. altı yedi tane hiç duyulmamış oyunu iptal edildi.
Evet, ondan bahsediyorum.
Dünya genelinde bir sıkıntı var e, ekonomik olarak. Ubisoft bundan hani Ubisoft etkilenmesi normal çünkü çok yani dünyada en çok
Ya Ubisoft da Hintlilere çalıştırıyor zaten.
ya Hintli mitli abi sonuçta dünyada en çok işçi çalıştıran oyun şirketlerinden bir tanesi. Hani oyunları iyi olur, kötü olur, beğenir beğenmezsin ama orada dünyanın insanı ekmek yiyordu orada yani.
Kesinlikle orada çok. Ya onda da çok çok bir şey yapmıyorlardı. O haklı.
Yani haram yiyorsa demek ki.
Ubisoft'un Ubisoft'un çıkarması normal abi.
<laughs>
Yaptığı zaten kopyala yapıştırdı.
Evet.
O yüzden yani çok şey olmuyor.
İşte haram, yıllarca haram yedi yedi. <laughs> Burnundan fitil fitil geldi.
Oldu davul gibi.
Bir de Far Cry yedi ile ilgili bir şey vardı ya.
yedi çıkacakmış herhalde.
Bende öyle bir şey yok. Sende var mı?
Bende, bende de yok.
O zaman
Ulan bunu lan şimdi var ya, Mustafa olsaydı var ya şimdi.
çağıralım. O zaman hadi Mustafa'yı çağıralım.
Gelir mi lan öyle?
Gelir.
Tamam.
Hadi. Kalitenin bir numaralı adresi Mustafa, Mustafa, Mustafa gel, gel.
Bir numaralı adresi Mustafa Kadir. Gel gel gel.
Selam YouTuber'lar.
Hoş geldin kardeşim.
Kalitenin bir numaralı adresi geldi.
Hakikaten geliyormuş.
Geliyormuş.
<laughs> Siz de uslu bir çocuk olursanız Mustafa Kadir'i
Ya biz de
Tabii.
görebilirsiniz.
Tabii.
ya bir şey söyleyeceğim. Biz şimdi bir gündem yapıyorduk da birkaç konu vardı.
Olay nedir abi?
Onları konuştuk.
Ha.
Ama bir yerde tıkandık. Bende Far Cry yedi yok. Onda da yokmuş. Far Cry'den geldik.
Bende Far Cry yok. Hani yediği boş ki Far Cry yok bende.
Ha, bende de dört buçuktan beşten sonrası yok bende.
Cry yedi. Far Cry yedi Ubisoft geliştirmeye başladı.
Evet.
Ha.
Ubisoft geliştirmeye başladığını duyurdu. Ama çıkış tarihi öyle beklediğiniz gibi hani her sene çıkıyor ya Far Cry şimdi.
Ha, seneye çıkar.
Bu sene değil, seneye de değil.
O sene bu sene değil yani.
iki bin yirmi beşte geliyor.
iki bin yirmi beşte mi geliyor?
Tamam o zaman git şimdi.
<laughs> Evet.
Nasıl iki bin yirmi beşte geliyor lan?
Şimdi bence bu iyi bir şey ama bu arada.
Gerçekten hani güzel bir şey olacaksa geç gelsin.
Bu neden iyi bir şey biliyor musun? Çünkü her sene aynı şeyi görmektense sizde sanırım kulağım çınlıyordu. Az önce böyle haram yedi falan diye bahsettiniz
Evet, evet,
Evet.
gibi bir anımsadım.
evet, evet, evet.
Haklısınız burada, bu sefer harama tövbe edip başka bir Far Cry verecek galiba bize. Ve içinde online bir Far Cry modu da olacak.
Ciddi misin?
Evet.
O zaman, o zaman bu Far Cry oynanabilir.
Oradan da para vurmanın derdinde.
Ben altıyı oynamadım. beşi oynadım. altıyı sinirlendiğim için oynamadım. Ama altıyı da oynamak istiyorum. Sırf o baş karakter kötü karakter yüzünden.
Oynarsın.
Belki oynamam da bilmiyorum şimdi de.
Far Cry'in kötü adamları hep iyi bu arada.
Evet.
Hep iyi ya.
Bir de size şöyle bir şey de söyleyeyim. Ben bunu ne düşünüyorum biliyor musunuz? Ee, Ubisoft şu an hani batışta ya.
Evet.
Far Cry neden Far Cry? Neden bir Assassin's Creed Online değil ya da neden başka bir şey değil?
Değil.
Neden iptal edildi bu online temalı işte korsan oyunları? Neden Far Cry? Çünkü bence Rainbow'dan F P S türüne ve Far Cry sürekli Far Cry yaptıkları için F P S türüne bayağı hakimler ve bence Battle Royale türünde loot odaklı, hayatta kalma odaklı bir Far Cry düşünüyorlar ve bunu çok oyunculu yapıp oyun içi çok fazla item satabileceklerine inanıyorlar.
Battle Royale değil aslında da multiplayer olabilir.
Ben Battle Royale düşünüyorum ya.
Çünkü Battle Royale'de bir ara şey çıkarttı ya, bu Hyper diye bir oyun çıkarttı.
Hmm.
Hyper Crisis ne öyle bir değişik bir, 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 bir hafta konuşuldu, ondan sonra
Böyle be, gitti.
Evet, yok oğlum.
kayboldu gitti. Ama oradaki başarısızlığı bilindik bir marka ile birleştirip oradan ekmek yemenin
Olabilir.
Heh, o yüzden Battle Royale diyorum yani.
peşinde.
Ama o oynatılabilir de yani.
Kendi içinde.
Şu an günümüzde Battle Royale oyunları, güzel Battle Royale oyunları oynanıyor.
Ya Far Cry'in gerçekten mekanikleri çok. Yani at sürme olsun, araba sürme olsun, parça birleşip silah hem ulti kullanma, hani bunları düşünsene online bir ortamda yaptığını.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Far Cry satar yani.
Satar. Güzel bir hikaye, güzel bir harita tasarlarsa bence satarlar.
Ya yedinin hem hikaye modu olacak hem içinde çok oyunculu modu olacak. Call of Duty Modern Warfare iki gibi düşün.
Kesinlikle. Ya bence şunu da, şundan da vazgeçmesi gerekiyor. Açık dünya yerine lineer bir açık dünyaya gitse daha çok hikaye odaklı gitse daha güzel de olabilir yani.
Hmm. Ben sanmıyorum öyle bir şey yapacağını.
Yapamam.
Sürekli Outpost ele geçir.
Ubisoft'un huyunda suyunda yok o Ubisoft'un.
Ya e- elinde mis gibi haritalar var abi. <laughs> Kullanacak onları ya.
Gerçi bir şey diyeceğim. Mirage de buna döndürer ya. Belki hani Far Cry'da da buna.
Olabilir yani. Onu
Hani Assassin's Creed'de döndü buna.
Şöyle bir şey yapabilirler. Hani daha az zaman içerisinde, daha kısa zamanda daha verimli bir oyun yapabilmek adına
Evet.
Ya
Haritayı küçültürler. Hani yine açık dünyası var ama bir
Yok, açık dünya yapma. Lineer
para da adam.
ara çünkü bak
gitsin mesela.
Evet.
bir ara Ubisoft'un şöyle saçma bir kafası vardı. Dünyanın en büyük açık dünyasını yapacağız. İşte bu en büyük açık dünya bu oyunu.
Ya geç.
Her seferinde böyle daha geniş, daha büyük bir açık dünya yapma kafasına gitmişti. Bunun doğru olmadığını farkına vardı ve daha çok emek, daha fazla masraf olduğunu farkına vardığı için haritayı küçültüp biraz daha dolu gösterebilir belki.
Ah masrafa var.
Bir süre sonra ikinci outpost'u açtıktan sonra lan yine mi ben bunu yapacağım diyorsun ama bazıları da zorunda oluyor.
Evet.
Yapmak zorunda olduğun için sıkıyor. Ama sen onu hikayeye yedirip öyle ilerlersen mükemmel olur. Tadından yenmez.
Artı bir ben de destekliyorum bunu.
Doğrudur.
Mesela altıyı öyle düşün. Far Cry altıyı o kötü karakterle.
Hı hı.
Ne kadar güzel olurdu değil mi?
Çok daha iyi olurdu. Böyle akar giderdi.
Ya satış, satış rekoru kırardı yani.
Onun dışında da zaten ertelenen Avatar oyunları, işte iptal edilen oyunlar falan var.
Yani
Onlar zaten geç yani.
Onları da zaten
ya
Çok
çokça konuştunuz abi.
bir şu vardı, on yıl on yıldır geliştiren şey vardı.
da önemli değil.
Korsan oyunu vardı.
Evet, evet, evet.
Ya o, o çıkmaz abi.
Evet. O ben de onunla Skull and
Soğuduk bile be.
Skull and Bones.
Ah Bones aynen.
Ben şeyi çok istiyordum. Prince of Persia. O silindi yani. O bir anda böyle böyle
Oğlum ama remake'inin ya onun remake değil o ya.
<laughs>
Sand of the Time o bir anda böyle yok oldu gitti.
Ona remake demezsin ya.
Sonra dediler ki
Abi o zaten öyle çıkacaksa yok olsun. Gözünü seveyim ya.
sonra dediler ki iki D bir Prince of Persia oyunu çıkacak.
Ori and the Will of the Wisps tarzı o da yok oldu.
O da gitti.
Ha, onu bekliyordum ama.
Onu ben de bekliyorum.
O çünkü yani e, Prince of Persia'nın ilk e, zamanındaki köke dönüş olacaktı, böyle güzel de olacaktı.
Köküne dönüyordu çünkü. İlk oynadığımız senin
Kara Murat oyununun böyle renkli olacaktı ama hayaller, hayatlar.
Kara Murat oyununun renkli hali ve o daha çok satardı bence ama o da bir şey darbe yerdi oradan yani yeni oyunlar bunlar mı diye.
Kesinlikle. Ama yine bula, yine bulamazdı Kara Murat diye arardı.
Başka bir YouTuber beni yardıma çağırıyor.
Abi o zaman
Gitmeliyim.
Abi Mustafa Kadir de böyle abi işte yapacak bir şey yok yani, Allah razı olsun.
O zaman Far Cry yediyi de hallettiysek, Mustafa'yı da uçurduysak biz de toparlayıp kapatalım o zaman.
Tabii. Abi gitti adam başka yerlerden çağrılıyor abi. Tamam. Bu haftalık da bizden bu kadar.
Hem bizleri desteklemek,
Hem de motivasyonumuzu yükseltmek için ve ne yapıyorduk başka?
kanala abone olmayı,
Ne yapıyorlardı? Ha, yorum yapmayı unutmayın.
yorum yapmayı unutmayın. Alışacaksın bunlara, alışacaksın.
Evet. İş çok yabancısıyım. İş çok yabancısıyım.
Bizleri desteklemek için isterseniz kanala katılırsınız veya süper teşekkürleri bize destek olabilirsiniz.
Kanala katılın.
Metin Toş.
<laughs>
Bana para. <laughs> Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye değişmesi de gayet normaldir.
Bir sonraki videoda görüşünceye kadar
Oyunla kalın.
kendinize iyi bakın.